Bana göre Elit Okçu bölüm 16'dan herkese selamlar, saygılar. Bu bölüme şöyle ufaktan bir, ufak dediğim de yani güzel bir upgrade ile başlıyor olacağız. Şöyle iş yerindeyken basmış olduğum artı 6 EE, artı 6 DS ve artı 6 CHD var. Bunları basmayla başlayacağız. Onun sonrasında da şöyle bir kaosumuz var 9 dakika sonra. Kaosa da tıkladık. Kaosta da devam edeceğiz. İlk baştan artıyı da alırsak eğer duracağız. Yoksa EE'ye kadar devam edeceğiz. Şöyle şu tarafı da kapatacağım. Tam bizim için bir heyecan olsun. Yani şurası şu anda 270-280 M civarı bir şey yapıyor. 2 GB bu, 50-60 M bu, 30 M de bu, hatta 3 GB gibi bir şey yapıyor. Bakalım ilk olarak CHD'den başlayacağız. CHD geçerse ya da DS geçerse duracağız. Haydi bismillah dedik, CHD'yi gönderdik. Güzel, CHD yandı. DS'mize geçelim. Haydi babanın kemiği dedik, gönderdik. DS geldi ya. Evet, DS geldi beyler. DS geldi. 3 GB'ydi. Şu anda 2 GB bu. 120 M'de bu. 120-115 M'de bu. Etti sana 325 M. Şimdi sırada bir kaosumuz var. Akşam kaosumuza bir girelim. Ondan sonra bakalım. Hatta gece kaosu. Gece kaosuna girelim. Bakalım sonucumuz ne olacakmış. Görelim. Beyler bayanlar, bu akşamın, bu gecenin kaosunu o kadar berbat oynadım ki. O kadar berbat oynadım ki. Yani skor tablosunu görüyorsunuz. Çok kötü oynadım ya. Kırmızı kutu aldık. Bunu da koyduk. <laughs> Kırarız artık. Devam edelim. Beyler bayanlar, şimdi bir ay boyunca kasmış olduğumuz gemler bunlar. 50 tane de silver gem var. Silver gemleri pazara koyacağım ama şunları kırarak daha çok fazla getiri sağlayabileceğimi düşünüyorum. Belki şansa mansa daha değerli şeyler alabiliriz. Şimdi ne kadar ediyor burası? 20 M burası desen 20, 1 M bunlar 32, 45-50 M civarı bir şey yapıyor burası. Hani selde satsak 50 M civarı bir şey yapıyor. Ama buradan eskaza başka bir şey alsak, atıyorum Eagle Eye gibi, daha fazla gelir sağlamış olacağız. Bakalım bunları sizinle birlikte bir kıralım. Ben burayı hızlandıracağım zaten. Güzel bir drop çıkarsa orada dururuz.
Tek bir tane unique aldık. Onu da gitti Ausis attı. <laughs> Neyse şöyle bunlar 200k civarı. 2M buradan. 3M. 11 tane buz attı. Gayet güzel. Bir tane de Raptor attı. 11 tane buz. 24, 25, 26M diyelim. 4 de böyle, 5 de böyle. 31M. 31M'ini çıkarttı. Bakalım buradan da şansa mansa belki bir deko alırız. Ki bankada da kırdırılacaklar var. Bankaya da gideyim. Bankada da birkaç tane var. Onları da alayım.
I know you don't love me like you say you do.
Yok. Herhangi bir deko falan alamadık. Ama yani taş çatlasın bir 20M, 15-20M zarardayız. Satsaydık 15-20M gelecekti. Bunlarla birlikte çoğunu çıkartmış olduk. Hadi gelin bir de şu Raptor'u bir basmaya çalışalım bakalım. Buradan bir şey yapabilecek miyiz? Şöyle bankamızda şunlar da varmış. Şunları da şöyle bir sizinle birlikte sallayalım. Hepsini artı 3 yaptım. Clever'dan başlayalım bakalım artı 4'e göndermeye. Clever geldi. Şu donluğu gönderebilirim. Şu değerli bir parça aslında. Bu artı 7 olursa bayağı bir para ediyor. Ama artı 4'te yanıyor tabii ki. <laughs> Şöyle artı 4'e Raptor'umuzu gönderelim. 3 itemi arka arkaya artı 4'te de yakmazsın ama. Yani. Hatta 4 itemi. <laughs> Şuraya bak ya. 4 itemi arka arkaya at. Aa. <laughs> Nutkum tutuldu. Bu nedir aga ya? <laughs> Şaka gibi ama gerçek beyler bayanlar. Şimdi ben bunları pazara bırakacağım. Üzerimde olanları, şunları falan pazara bırakacağım. Bakalım sabaha satılan olacak mı? Olursa üzerimizde güzel bir para birikmiş olacak. Şimdi pazara bırakıp yatacağım. Beyler bayanlar, sabah jeresine uyandık ama sabah jeresine biraz geç uyandık. O yüzden almadı bizi, çekmedi. Zaten S1'e geçmiştim. Şöyle Mastodon artı SG'lere geçtim. Biraz kastım. Attı Large Breaker'a bakın. Allah aşkına. Normalinden attı ama MP'siz olanından attı. Şöyle kastıklarımızı sizinle birlikte bir satalım. Bir tane de buz aldık. <clears throat> Aa, sesim kaçtı. Bir tane de buz aldık slottan. Yaklaşık bir yarım saatten fazla olmuştur slottayız.
7M 200K falan vardı üzerimde slota başladığımda. Yanılmıyor isem. O nakiti bankaya bırakacağım. 2M 200K gibi bir para kasmışız. Slota devam ediyorum. Şimdi gidip şunları da bırakacaktım. Tamam, bunları da bırakayım. Slota devam edeyim ben. Tekrardan SG ve Mastodon dönmeye devam ettim. Şöyle kastıklarımı bir hem sizinle birlikte bir satayım hem de göstereyim istedim. 49 tane TS kastık. 197 tane Mastodon büzüğünden kastık. Şöyle de 10K üzeri toplamış olduğumuz çöplerimiz var. Yani 2 saatte nakit olarak 5M 750K. Hadi şunları da bekletme, sat. Hiç tutmanın bir anlamı yok. 13M. Bir tane buz, 50 tane de TS diyebiliriz. TS'nin tanesi 140K'dan gitti. Dün gece pazara koymuştum. Yani 7M gibi bir şey yapıyor. 7M de buradan 20M. 22M, 23M civarı bir şey. 22-23M civarı bir şey kasmışız. Yaklaşık 2 saat gibi bir sürede. Bu çarın 3'teki hakkını bitirdim. Dün akşam bir tanesini yapmıştım zaten. Oradan bir tane VB almıştık. O VB'yi de zaten hatırlıyorsunuzdur. Upgrade yaparken yaktık artı 4'te. Bir tane daha VB aldık son Draki hakkımızdan. Bir tane de Draki Commander Badge attı. Şimdikini de buradan aldık. Totalde burada 10 tane etti. Şöyle bir MP rek var. Gider mi gitmez mi bilmiyorum ama gidebilir. 3 tane de shell çıktı. Bakalım şimdi şu günlük görevleri yapmaya çalışıyorum ama şey de var. Kaos da var. Kaos'a da gireceğiz. Kaos map'ini alalım. Kaos'a girelim. Ondan sonra devam edebiliriz. Kaos sonucunu gösteririm ben size. Evet beyler bayanlar, öğlen kaosundaydık. Son dakika golü yemediysek ikinciydik en son. Kill almışlar mı bakalım benden başka? Almamışlar galiba. Aynen öyle. İkinci olarak öğlen kaosunda tamamlamış olduk. Mavi kutuyu kıtladık resmen buradan. Güzel oldu. Bowl kill görevini yaparken encirım açıldı. Tam içeri gireceğim bak şimdi. Adam beni açmazsa çok iyi olur. Şuradan gıdım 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 içeri girmek istiyorum. Şurada 3 kişi var. Atsak buraya bu üçü de düşebilir. Ama şu Presok mu diyeyim, DC mi yedim? Hangisi olacak? Hadi ölüyorsun, neden DC veriyorsun? Hadi DC veriyorsun, neden ölmeden önce DC vermiyorsun?
Saçmalığa bak ya. Beyler bayanlar, akşam kaosundan çıktık. Skor tablosunu görüyorsunuz. Yetişemedik. Time'da girdiğimiz zaman yani bilmiyorum neye denk geliyoruz ama yetişemiyoruz abi adamlara. Öğlenkine girdim. Öğlenkinde güzel bir skorla eskide girmiştim galiba. Güzel bir skorla ayrıldık ama Time'da girdiğimiz zaman yetişemiyorum kimseye. En güzel oynayanlar Time'da mı denk geliyor çözemedim ama. Beyler bayanlar, Drakileri yaparken şurada arka tarafta bir Evil Wizard'ları gezeyim dedim. Az önce bir tane bus aldık. Kayda girmedim. Şimdi bir tane VB ve bir tane de BES attı. Aynı yaratık içerisinde. Şaşırtıcı. <laughs> SC'lerim de vardı aslında. Bakalım biraz deneyeceğim burada. Bu çarın 3 Draki hakkını da bitirdik. Şöyle görevlerimizi de bir verelim. Time'da girdim. Şimdi JR'ye geçeceğiz. 2 tane Draki Commander Badge aldık. Şöyle koyalım araya. Bir tane de VB aldık. Onun dışında bu VB'yi zaten Evil Wizard'dan atmıştı. Onu göstermiştim. Şimdi bir JR'ye tıklayalım. Akşam JR'sine bir girelim. Bakalım ondan sonra görüşürüz. Videoya selamlar. Kralsın canın, cansın seviliyorsun yazmış. Sir Mako'ya da, Sir Mako'ya da buradan selam olsun o zaman. Bu akşamın JR'sini de şöyle gördüğünüz gibi skor tablosunu göstereyim. 8'e 1 öndeydik. Bekleyerek kazandık. Sırada bendeydi ama Deva'yı zaten kesemedik. Parti kötü bir partiydi. Zaten kesseydik de kutu bizde değildi. Bizden önce humanlar dağıldı. Şunun da bilgisine geçeyim. Bankamızda 11 GB paramız oldu. Bir tane de artı 6 satılacak Raptor'umuz var. Geçen gün basmış olduğumuz artı 7 DS artı 6 Eagle Eye gemlerimiz, kutularımız, ne bileyim Draki Box'larımız falan her şeyi sattık. Her şeyi sattık. Şu anda 11 GB para var üzerimizde. Onun dışında şurada bir tane MD'miz var. Bir tane arkadaştan trene aldık. Bu fiyatından. O satılacak falan filan. Gayet güzel ilerliyoruz. Hatta kaç gün kaldı? 2 gün kaldı. Akşam JR'mizde kazanmış olduk. Winlerimize devam ediyoruz bakalım. Güzel gidiyor. Süper. Bugünün son upgrade'i olaraktan bir tane Raptor, bir tane de Mitril kafalık aldım. Bakalım bunları şöyle bir tane yakmalık sallayayım. Herhangi bir şey alabilecek miyiz? Şuna 43M verdim. Raptor'a 5M verdim. Evet, Raptor yandı bile. Teşekkür ediyorum Raptor. Ardından Mitril'imizi gönderdik. <laughs> Artı 4'te Mitril de yandı. Şaka ya, vallahi şaka ya. Artı 4'te ikisini de yakar mı? Böyle bir şey olamaz ya. Ayıp ya, vallahi ayıp ya. Bu sefer yerimi değiştirdim. Şöyle ilkten direkt olarak korktuğumuz artı 4'ü aşmaya çalışmak için Mitril kafalığımızı göndereceğim. Seni de göndereceğim hiç bekletmeden artı 4'e.
Tamam. İkisini de artı 4 olarak aldık. Şimdi bir yakmalık sokalım araya. Bankada bir tane de artı 6 Raptor'umuz vardı, göstermiştim. Onu da aldım üstüme her ihtimale karşı. Şöyle Raptor'umuzu bir artı 5'e gönderelim. Raptor'umuz artı 5. Seni de şurada hiç bekletmeden. Güzel. Şu anda ikisi de artı 5. İlk olarak Raptor'u göndereceğim. Artı 6'ya. Haydi babanın kemiği. Güzel. Raptor'umuzu aldık. Araya bir yakmalık sıkıştıralım. Bunun geçmesi lazım. Yanarsa Raptor'u göndereceğim. Diyecek laf bulamıyorum ya. Vallahi diyecek lafım yok. Bu geçerse anca zararımızı kurtarıyoruz. Yandı. Yandı, evet yandı. Direkt artı 7'ye gönderdim. Direkt. Direkt. Bu da yanmıştır zaten. Aynen öyle. Teşekkür ederim. Sağ ol. Var ol. Bu geceyi bize nereden baksan 1.5 GB zararla kapattırdın ya. Teşekkür ediyorum sana da. Dün gece yaptığımız zarardan sonra bugün akşamdan tekrardan eve geldim. Ve biraz daha üzerine kattık bir şeyler. İş yerinde bir ufak tefek upgrade'ler daha yaptım. İnişler çıkışlar derken paramızı gene 10.5 GB'ye getirmiş olduk. Şimdi bu 10.5 GB'nin belli bir tutarını siteye satacağım. Gördüğünüz gibi DC Premium'umun 2 günü kaldı. 2 gün içerisinde de yani bir DC Premium'da alacağım. Aklımda Switch vardı ama çok pahalıya denk geliyor. Yani 3600 cash çok çok pahalı. Yani bu paranın nereden baksanız 7 GB'sini falan satacağım. Aynen 4.5 GB kalsın. Diğer türlü hani tüm 6 GB'ye eksiklerimizi çıkartıyoruz gibime geliyor. Bir bakalım, bir satayım ben hemen ByNoGame'e. Şöyle satış işlemimizi yaptık. 100 liraya çıkmış. Bugün 97-98 liralardaydı. 100 liraya çıkmış. Şöyle hemen bir gelsin arkadaşlar. Teslim edelim GB'mizi de. Şöyle Mura arkadaşımıza teslim edebiliriz diye PM geldi. Oradan bilgi verdiler. Şöyle 6 GB'mizi teslim edelim buraya. Hemen bakiyemizin yüklenmesini bekleyelim. Çok hızlı bir şekilde olacaktır o da. ByNoGame abi. Ciddi anlamda tüm alışverişleriniz için ByNoGame'i kullanın. Tamam, dolandırıcılara dikkat ediniz. Oyun içerisinde yazanlara cevap vermeyin. GB'yi asla teslim etmeyiniz. Uyarıyorlar abi, uyarıyorlar. Her şekilde sürekli uyarıyorlar böyle. Hemen 600 lira hesabımıza geçti. Şöyle siteyi de bir yenileyelim. Devam et. Devam et. Bekleme yapma ticari.
Şimdi birkaç cash lazımmış bize. Onun bir hesabını yapalım hemen. Switch Premium hesabını yaptım. 4800 cash'e geliyor. Perisi, VIP key, back'leri falan 4800-5000 cash'e geliyor. Ne gerek var? 2159 artı 699 artı 399 olması lazım K'de. 89 artı 89 dediğimizde 3400 cash. 3200 cash şu anda üzerimizde de 200 cash var. 3200 cash bize her türlü yetecektir. Şöyle cash'imizi de 3200 olarak 304 liraymış. Gayet güzel. 300 lira da bizim cebimize kalmış oldu. Cash'imizi alalım, yükleyelim. Her şeyimizi çekelim. Ondan sonra önümüzdeki ay ya hatta önümüzdeki video sizlere bir sürprizim olabilir. Çok farklı bir şekilde karşınıza gelebilirim. Bakalım neler olacak. Evet beyler bayanlar, bu akşamın devasına da geldik. Ama büyük ihtimal karşı taraf da var. Tamamen buglu bir JR. Ne adamlar gözüküyor ne de scoreboard'umuz var bu akşam. Son vuruş yapmaya çalışacağız bakalım. Neler olacak. Son vuruş yapabilecek miyiz? Büyük ihtimal karşı tarafta var. Çünkü belli bir süreden sonra devanın canı çok hızlı inmeye başladı. Evet, ben atamadım son vuruşu. RB'ye gitti. RB yani kazanmışız. İki tane Silver Gem'le bu akşamın JR'sinde, hatta bu bölüm sonu JR'mizin de sonuna gelmiş olduk. Şöyle bankamıza son bir bakalım. 1 GB paramız var.
Birader iş yapıyor kanka.
Şöyle iki tane daha Silver Gem'imizi koyduk. Gene Green Gem almışız. Bir sonraki bölümde çok güzel şeyler bizi bekliyor diyelim. Büyük bir sürprizle karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Acaba nasıl bir bölüm gelecek? Göreceğiz. Ama çok büyük bir sürprizle karşınızdayım. Bilginiz olsun.
İlgilen.
Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Sen ödeyemiyorsan banka.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.